Bu videomuzda tabloları tasarlamaktan bahsedeceğim. Tabloları oluşturmayı önceki videolardan birinde göstermiştim. Dönüp bakabilirsiniz. Ama genel olarak bahsetmek gerekirse table etiketimiz vardı. Bu table etiketinin arasında thead ve tbody kısımları var. Thead kısmında bir tr açmışız. Yani table row satır açmışız. O satırda da T H'lerimiz var. Yani ana başlıklarımız var. Tbody'de ise bu başlıkların altına denk gelecek veriler bulunuyor. Burada yine bakın row açmışım, row açmışım. Yani bir tane açmışım, kapatmışım. Bu bir satır. Bir açmışım, kapamışım, bir satır daha, bir satır daha, bir satır daha. Dört satırım var veri içeren. Üstte de ana başlıkları tutan bir satırım var. Yani beş satır toplamda. Bu şekilde tablolarımızı oluşturuyorduk. Şöyleydi. Mesela ilk isim var. Burada ilk yazdığımız table datada ismin altına denk gelecek tabloda. İkinci yazdığımız mesela datada ikinci head'in altına denk gelecek. Bu şekilde. Çalıştırıp bakalım. Gördüğümüz üzere bu şekilde tablomuz var. Bu videonun asıl konusu tablolara kenarlık eklemek. Kenarlıkları eklemek için ilk olarak style'ımızı oluşturalım. Style'ın içinde table'ı çağıracağım. Bu table şuradaki table'ımız bakın. Bu table etiketine özellik veriyorum. Diyorum ki border collapse özelliğimiz collapse olsun. Yani bizim kenarlıklarımızı birleştirsin. Kenarlığımızı vermemiz gerekiyor bir de table head'i ve table datayı seçip bunlara border veriyorum. Border yazıp verdiğim zaman tüm kenarlara gidiyordu. Burada bir piksel solid ve black diyorum. Border'ları da önceki videolardan birinde göstermiştim. Yine dönüp bakabilirsiniz. Çalıştırıyorum. Gördüğümüz üzere kenarlığımız geldi. Kenarlığımız geldikten sonra şunu deneyelim. Burada bu collapse'ı ayarlamamış olsaydım ne olacaktı? Çalıştıralım tekrardan. Gördüğümüz üzere hafif boşluklar var. Collapse'ı verdiğimizde bu boşluklar kapanıyor. Yani bizim bu verdiğimiz kenarlıkların hepsi birleşiyor. Tekrar collapse'ı da ayarlayalım. Bunu ayarladıktan sonra tasarımım şöyle olacak. Ben sadece alt çizgi vereceğim. Yani her kenarda çizgi olmayacak. Sadece tabanlarında olacak. Bunun için border bottom'ı vermemiz gerekmekte. Border bottom'ı verdikten sonra yine bu özellikler kalabilir. Uygun. Bunu verdikten sonra çalıştırıp bakalım.
Bu şekilde oldu. Burada mesela isim alt çizgiye çok yakın. Buradaki bu data alt çizgiye çok yakın. Bunu ayarlamak için ne yapacağım? Padding vereceğim. Padding verdiğim zaman içerideki içerik kenarlıklardan uzaklaşıyordu. Verdiğim değer kadar. on piksel olarak ayarladım. Gördüğümüz üzere on piksel uzaklaştı kenarlıklardan. Bu şekilde padding'i de ayarladım. Son olarak ben bu row'ların yani satırların üstüne mouse'um geldiğinde row'ların arka plan renginin değişmesini istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Row'ları seçeceğim. Hover diyeceğim. Mouse üstüne geldiğinde background color'ı ne olacak? Şöyle şöyle kafamdan gri gibi bir renk yazdım. Çalıştırıp görelim. Gördüğümüz üzere şöyle üstüne gelelim. Üstüne geldiğimiz satırın rengi değişiyor. Bu şekilde böyle bir tasarım yapmış olduk. Bundan sonraki videomuzda da yine farklı bir tablo tasarımıyla devam edeceğiz.